Merhaba sevgili arkadaşlarım. Sevimce İşler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte bu motifi yapacağız. Bu motifi isterseniz küpe olarak, isterseniz kolye olarak kullanabilirsiniz. Bu boncukların büyüklüğüne göre sayısal değerleri de arttırabilir ya da azaltabilirsiniz. Bu kenardaki boncukları yapım aşamasında ekliyoruz. Bunu da en son motif bittikten sonra iğne ile buraya iliştiriyoruz. Evet, hadi başlayalım. Alt ip olarak misina kullanıyorum demiştim. Misinayı bir karış olacak şekilde boşluk bırakıyorum. Şöyle oradan başlamıyorum. O kısım boşta kalıyor. Boncuk geçirirken kullanacağız orayı. Şu kısma ipimi ekliyorum. Şimdi elimi çatacağım. Elimi çattıktan sonra 30 zincir çekiyorum. Bu uzun zincir çekme aşamalarında videoyu durduracağım. Siz de öyle yapın. Sonra videoya döneceğim. Şu an 6 oldu. 7, 8. 30 zincir çektim. Şimdi minicik bir pupu yapacağım. Tığımızın geçebileceği kadar olacak bu. Tekrar 30 zincir çekiyorum. 30 zincir çektim. Elimin çatığını bırakıyorum. Kısa olan misinam bu tarafta. Elimi tekrar doluyorum. Motifimi bu pozisyonda tutarak 40 zincir çekeceğim. 40 zincir çektim. Şimdi bu küçük olan misinamdan bir tane boncuk geçiriyorum. Boncuğumu şu kısma yerleştiriyorum. Şimdi bu misinayı şu kısma iliştiriyorum.
Bunu böyle sıkıştırmam gerekiyor. Yani düğümü sıkı atmam lazım. Evet. Bu bu şekil olacak. Şimdi elimi tekrar çatıyorum. Uzun olan misinayla kısa olanı şöyle ayırdım. Ve motifi çevirip 30 zincir çekiyorum. 30 zinciri çektim. Şimdi şuradaki pupuya mekiğimdeki ipi geçireceğim. Onu oraya düğümledikten sonra yine minik bir pupu yapıyorum. Tığımın geçebileceği kadar küçük bir pupu. Ve tekrar 30 zincir çekiyorum. 30 zinciri çektikten sonra elimin çatığını bırakıyorum. Şimdi motifimi bu şekilde çevirip tekrar örmeye başlıyorum. 40 zincir çekeceğim. 40 zinciri çektim. Üstteki yayımızı oluşturduk. Şimdi bir tane boncuk ekleyeceğiz kısa olan misnamıza. Şimdi elimi çatıyorum ve 30 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 30 zinciri çektim. Şimdi şu minik pupuya mekiğimdeki ipi ekliyorum. İyice yaklaştırıyorum. Mekiğimi çekerken oranın birbirine yakın olması gerekiyor. O yüzden orayı sıkı tutuyorum. Düğümümü atıyorum ve minik bir pupu yapıyorum. Mümkün olduğu kadar küçük yapalım. Şimdi 30 zincir çekiyorum. 30 zincirden sonra elimin çatığını bırakıyorum. Şimdi sırada tepedeki yayımız var. Yayımızı yapalım. Kısa misina dışarıda kalacak şekilde 40 zincirimi çekeceğim. 40 zincirimi çektim. Tepedeki 40 zincirimi, boncuğumu küçük misinamdan ekledim. Şimdi bunu buraya düğümlüyorum. Ve elimi çatıp 30 zincir çekip şu göbek kısmındaki motifimizi tamamlayalım. Motifi çeviriyorum yaparken 30 zincir. 30 zincirden sonra şuradaki minik popudan mekiğimdeki ipi geçiriyorum ve birbirlerine yaklaştırıp orayı düğümlüyorum. Düğümümü attıktan sonra yine minik bir pupu yapıyorum. Tığımın geçebileceği kadar. Tekrar 30 zincir çekiyorum.
30 zincirimi çektim. Elimin çatığını bırakıyorum. Evet arkadaşlar, bunları birbirine alt taraftan ekledikçe bir yuvarlak oluşacak. Dediğim gibi bu boncuk büyüklüklerini ve sayısal değerleri kendiniz ayarlayabilirsiniz. Bu videomuzun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.